Ama ondan önce hep birlikte Londra'ya bağlanalım. Çok sevgili çocuk doktorumuz Hatice Akar canlı yayın konuğumuz bugün. Kendisiyle birlikte çocuklarda kusmayı konuşacağız. Önemli bir konu. Merhabalar Hatice Hanımcığım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, e, kusma tabii ki biraz anne babaları telaşlandıran bir şey oluyor. Çocuklarda bir anda bir kusma refleksi oluştuğunda, ama esasında faydalı bir şey değil mi? Vücuttan bir şeylerin atılması, çocuğun rahatlamasını sağlıyor. Siz daha iyi açıklarsınız bunu. Nasıl bir şey kusma?
Evet, evet. Ee, kesinlikle doğru. Ee, şimdi belki hatırlarsınız, e, daha önceki yayınlarda ateşten bahsetmiştik. Demiştik ki ateş bir hastalık değil, ateş bir belirti. Kusma da aynı ateş gibi bir hastalık e, değil, bir hastalık belirtisi tabii ki olabilir. Ama belli bir yere kadar e, vücut kusmayı, vücudu, metabolizmayı belli bir dengeye getirmek için yapıyor. E, dediğiniz gibi bazen <clears throat> fazla toksinleri atmak için kullanıyoruz, bazen viral yükü atmak için kullanıyoruz kusmayı. Kusma aslında bir e, denge mekanizması, aynı zamanda da hastalık hakkında bizi birazcık alert yapıyor.
Evet. Peki hangi noktadan sonra biz bir doktora görünmeliyiz çocuğumuzla birlikte? Yani kusma mesela hiç bitmiyorsa mı? Veya başka belirtiler ortaya çıkıyorsa ne gibi belirtilerle biz doktora koşmalıyız?
Hı hı. Hı hı. Ee, şimdi çocuklarda özellikle yaş çok önemli. Ee, bir yaşın altındaki çocuklar tabii yüzey alanları daha küçük olduğu için birkaç kusmayla bile dehidrate dediğimiz kuru e, kalma durumuyla karşılaşabilirler. E, o yüzden e, eğer çocuk altı ayın altındaysa e, tabii bir iki kere kusma e, kabulümüz olabilir. Hani çocuğun e, genel durumu iyiyse, akucukluyorsa, gene idrar yapmaya devam ediyorsa sorun değil. Ama altı ayın altındaki çocuklarda kusma, kusmayla beraber ateş, e, bunlar e, birazcık daha erken doktora başvurmayı gerektirebilir.
Hı hı.
Bir yaşın üstündeki çocuklarda da e, evet kusma zaten mevsim geçişlerinde çok sık görüyoruz. Özellikle okula giden, anaokuluna giden çocuklar tabii el hijyeni, el yıkamayı çok kolaylıkla yapamadıkları için e, sık sık tabii bu tarz kusma ishallerle gelebiliyorlar. E, buralarda e, ailelere birazcık daha tabii e, panik olmamaları, çocuğu gözlemlemeleri. E, birkaç kere evet kusabilir, bu meyanda e, çocuğa sıvı vermeye devam edelim diyoruz. Çünkü kusmayla beraber su kaybediyor vücut. E, suyla bağ, e, beraber de e, şeker ve tuz kaybedebiliyor. Yani ufak ufak e, çocuk yiyorsa evet çok büyük porsiyonlar yemeyecektir ama hafif atıştırmalıktır, tosttur yiyorsa, e, gene hafif şekerli gıdalar tüketiyorsa e, bunu atlatabilir diye düşünüyoruz.
Hı hı. Peki çocuğumuzda tabii ki bunu gözlemlediğimizde o kusma anında kusmunun renginin bir farkı var mıdır? Ya da ona dikkat etmemiz gerekir mi?
Hı hı, hı hı.
Evet, bu da güzel bir soru. Ee, şimdi e, tekrarlayan kusmalarda bazen art arda on on beş kez kusma oluyor. Beraberinde çocuk safrayı çıkarabilir. O biraz yeşile dönebilir. Ama genel olarak e, çocuk mükerrer kusmalar yapıyor ve bu kusmalar da yeşil renkli ise e, bu önemli, bağırsak e, tıkanıklığının bir belirtisi olabilir. E, o yüzden e, bir sağlık kuruluşuna hızlı bir şekilde eğer çocuk yeşil kusuyorsa, e, mükerrer defalar e, yeşil kusuyorsa e, sağlık kuruluşuna gitmekte fayda var. Kusmanın rengi konusunda gene e, kusmalardan sonra tabii bir miktar e, boğazda tahriş oluyor. E, hafif kan gelmesi, böyle hani e, nokta nokta tarzında kan gelmesi görebiliriz. E, tabii bu da endişelendiriyor aileleri. Ama yoğun miktarda kusmayla beraber kan varsa, e, çocuğun ishalinde kan varsa e, bunlar da e, bir an önce sağlık kuruluşuna başvurmak için önemli kriterler.
Hı hı. Şimdi çocuğumuz bir kere kustu diyelim. Bunun altında ne yatabilir? Yani kustu, rahatladı, sonra oyununa devam ediyor.
Hı hı.
Kaldığı yerden bir ateş de çıkmadı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Alt yapısında hep bir şey düşünebilir yani anne veya baba, işte ne oldu da kustu çocuk birdenbire?
Hı hı.
Bir şey mi dokundu?
Hı hı.
Başka bir şey olabilir mi altında yatan?
Hı hı. Hı hı. Yani kusmanın e, yüzlerce, binlerce sebebi olabilir. Birçok sebep. Bazen menenjitte kusma yapar, bazen zatürrede kusma yapar. Bazen çocuk çok fazla yemiştir. Midesi gevşemek ister, kusar. Reflü dediğimiz çocuğun reflüsü olur, kusar. Bazen besin zehirlenmesi olabilir, ona bağlı olarak çocuk kusabilir. E, A'dan Z'ye e, birçok sebebi olabilir. Ama dediğiniz gibi e, bazı şeyler e, dikkatten kaçmamalı. Bunlardan bir tanesi, eğer kusma var, ateş var, baş ağrısı var çocukta. E, bu e, menenjit belirtisi olabilir. Bu çok ciddiye alınması gereken bir şey. Bir. E, ikincisi, e, belirttiğimiz gibi kanlı kusma var, kanlı ishal var, önemli. E, üç, kusmayla beraber karın ağrısı var. Gene ishal kusmalarla biz hafif hafif e, kramp şeklinde gelen karın ağrıları görüyoruz. Bu normal ama karın ağrısı çok şiddetli, e, bir türlü ağrı kesici veriyoruz, teskin edemiyoruz ve beraberinde kusma var. E, bunlar ciddiyet arz ediyor. Bir de e, her zaman söylüyoruz, aileler diyor ki biz ne zaman acile başvuracağımızı, işte doktora başvuracağımızı bilmiyoruz gayet doğal olarak. E, diyoruz ki eğer endişeliyseniz başvurun. Hiç başvurmamaktansa başvurun lütfen. Biz memnuniyetle zaten e, onu gözden geçiriyoruz. Ama maalesef İngiltere'de doktora başvurmak o kadar kolay olmuyor. Çünkü e, acillerde bekleme süreleri çok yüksek. Neredeyse bazen dört beş saat acilde bekleyebiliyor hastalar.
E, bu konuda da İngiltere'de e, olan vatandaşlarımız yüz on biri arayabilirler. yüz on birde e, oradan e, tıbbi bir kişi e, kusmayla ilgili, çocuğun genel durumuyla ilgili bilgi alarak onlara tavsiyelerde bulunabilir. Hmm, genel durum çok önemli. E, çocuğun özellikle e, dikkat etsinler. Hani birkaç kere kustu ama agucukluyor, yemeye devam ediyor, ateşi yok. E, beraberinde e, idrara çıkışı güzel. E, çok endişe etmesinler. E, ama baktık ki artık çocuk çok fazla kusuyor. Artık e, halsizleşti, idrara çıkışı azaldı, göz küreleri çöktü, dudakları kurudu gibi e, belirtiler varsa bir sağlık kuruluşuna tabii ki başvursunlar.
Evet. Çok teşekkür ediyorum Hatice Hanımcığım. Verdiğiniz bilgilerden dolayı önemli bir konuyu konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun, var olun. Hatice Akar, Londra'ya çok çok selamlar, sevgiler bizden. Bir sonraki programda inşallah tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Sağ olun.